Merhaba minik dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü masalımın adı Zeki Geyik Geko ve Renkli Ormanın Sırrı Bir Varmış, Bir Yokmuş. Renkli ağaçlarla süslenmiş, kuş sesleriyle uyanan yemyeşil bir ormanın tam ortasında zarif boynuzları olan zeki bir geyik yaşarmış. Bu geyiğin adı Geko'ymuş. Geko diğer geyiklerden biraz farklıymış. Çünkü onun kalbi merakla doluymuş. Her sabah yeni bir şey öğrenmek ister. Yıldızlara bakar, yaprakları inceler, kuşların seslerini not alırmış. Geko ormanda geçirdiği her günü bir keşif gibi yaşarmış. Kim bilir bugün hangi çiçek farklı kokacak, hangi ağaç konuşacak, hangi dere şarkı söyleyecek. Evet, renkli orman sırlarla doluymuş ve burada yaşayan canlılar da çok özelmiş. Bir sabah erkenden uyanan Geko su içmek için gölet kenarına gitmiş. Tam suya eğilmişti ki gökyüzünde parıldayan tuhaf bir mor ışık görmüş. Işık yavaşça yere doğru süzülüyormuş. Sanki gökten düşen bir yıldız değil de bir mesajmış gibi. Geko heyecanla yukarıya bakmış. Bu, bu sıradan bir şey değil. Kesinlikle araştırmalıyım, demiş. Tam o sırada bir ses duymuş. Ne oldu Geko? Yine yıldız mı gördün? Bu sesi hemen tanımış. Minik dostu, konuşkan sincap Mino. Geko heyecanla anlatmış. Mino, gökyüzünden mor bir ışık düştü. Sanki gizli bir mesaj gibi. Mino patilerini çırpmış. Oo, gizemli bir görev gibi kokuyor bu. Hadi gidelim, ışığın düştüğü yeri bulalım. İki arkadaş hemen yola çıkmışlar. Geko'nun kibar adımları ve Mino'nun zıp zıp zıplamalarıyla ormanın derinliklerine doğru ilerlemişler. Yol boyunca renkli yaprakların arasından geçerken çiçeklerin fısıldaştığını duymuşlar. Bazı kelebekler melodili kanat çırpmış, bazı taşlar minik notalarla şarkılar mırıldanmış. Ve birden bir ağacın dibinde parlayan mor bir taş görmüşler. Taş, sanki kalpten gelen bir sesle ışıldıyormuş. Üzerinde altın harflerle yazılı şu cümleyi okumuş Geko. Bilgiyi arayan gizemi bulur. Geko ve Mino göz göze gelmiş. Bu yalnızca bir taş değilmiş. Bu büyük bir sırrın kapısıymış ve macera şimdi başlıyormuş. Geko mor taşı avucuna aldığında taş hafifçe havalanmış ve etrafa tatlı bir ışık yaymaya başlamış. Işık içinden sıcak, huzur veren bir ses duyulmuş. Merhaba Geko ve Mino. Ben bilgi taşıyım. Renkli ormanın büyük sırrını çözmek için üç bilgeliği keşfetmeniz gerekiyor. İlk sınav sizi gizemli bitkiler bahçesine götürecek. Mino şaşkınlıkla taşın etrafında dönmeye başlamış. Bu taş konuşuyor mu Geko?
Geko ciddi bir şekilde başını sallamış. Evet ve bize bir görev veriyor. Hadi gizemli bitkiler bahçesini bulalım. İki arkadaş mor taşın gösterdiği yöne doğru ilerlemişler. Ormanın içi bu kez daha farklı görünüyormuş. Rüzgar sanki onlara rehberlik ediyormuş, kuşlar ise yollarını şarkılarla işaret ediyormuş. Bir süre sonra karşılarına çevresinde rengarenk çiçeklerin döndüğü gizemli bir bahçe çıkmış. Her çiçek farklı bir melodide şarkı söylüyormuş. Bazıları sabah uyanıyor, bazıları gece ışıldıyormuş. Bahçenin tam ortasında altın bir sandık duruyormuş. Sandığın üzerinde şu yazıyormuş: Üç bilgeli bitkiyi seç. Doğru seçim bilgeliğe giden kapıyı açar. Geko dikkatlice çiçekleri incelemeye başlamış. Her çiçeğin yapısı farklıymış. Mino ise çiçeklerin kokularını ayırt etmeye çalışıyormuş. Bir tanesi sadece gece parlıyormuş. Diğeri kalp şeklinde yapraklara sahipmiş. Üçüncüsü ise yaprağına dokununca bir nota sesi çıkarıyormuş. Geko düşünmüş. Gece açan çiçek zamanı simgeliyor. Kalp yapraklı olan sevgiyi. Müzik çıkaran çiçek bilgeliği eğlenceli hale getiriyor. İşte doğru üçlü, demiş Geko. Mino heyecanla zıplamış. Deneyelim. Geko çiçeklerin yapraklarına sırayla dokunmuş. Sandık aniden parlamaya başlamış ve yavaşça açılmış. İçinden çıkan şey bir hazine sandığı değilmiş, bir pusulaymış. Ama bu pusula kuzeyi değil, yön yerine tek bir şey gösteriyormuş: bilgi. Pusula altın harflerle şu cümleyi fısıldamış. Gerçek bilgi sadece yolunu değil, yüreğini de aydınlatır. Tam o anda mor taş tekrar parlamış ve yeni bir mesaj vermiş. Tebrikler Geko ve Mino. İlk sınavı geçtiniz. Şimdi sırada ikinci sınav var. Zamanın içindeki göle gidin. Mino merakla sormuş. Zamanın içindeki göl mü? Bu kulağa çok sihirli geliyor. Geko ise gözlerini parlatmış. Macera devam ediyor. Ama bu sadece bilgi değil. Kalbimizle de ilerlemeliyiz. Ve iki dost pusulanın gösterdiği yöne doğru yeni bir sınava doğru yol almış. Geko ve Mino pusulayı takip ederek ormanın en eski kısmına doğru ilerlemişler. Ağaçlar burada daha uzun, rüzgar daha sessizmiş. Sanki her yaprak bir sır fısıldıyormuş. Bir süre sonra önlerinde parıldayan sakin bir göl belirmiş. Su o kadar duruymuş ki gökyüzü içindeymiş gibi görünüyormuş. Geko gözlerini kısıp gölü incelemiş. Burası çok tuhaf bir yer Mino. Sanki zaman burada durmuş gibi.
Gölün kenarında yosunlarla kaplı bir taş varmış. Üzerine eski harflerle şunlar kazınmış. Zamanın içinden geçmek isteyen doğru soruyu sormalı. Mino kulaklarını dikmiş. Doğru soru mu? Peki ne sormalıyız? Geko derin bir nefes almış ve göle doğru eğilerek yüksek sesle sormuş. Eğer öğrenmeye devam edersem kim olurum? Gölün yüzeyi bir anda dalgalanmış ve Geko'nun yansıması değişmeye başlamış. Yansımada Geko büyük bir ormanda genç hayvanlara bilgi öğretiyor. Onlara yaprakları, yıldızları ve sesleri anlatıyormuş. Yanında Mino da varmış, o da miniklere doğanın sırlarını oyunlarla öğretiyormuş. Birden gölden yumuşak bir ses yükselmiş. Gerçek bilgi sadece kendini değil, başkalarını da aydınlatır. Mino gözleri kocaman açılmış halde Geko'ya bakmış. Geko, gelecekte öğretmen olmuşsun. Hem de doğayı anlatan bir bilge. Geko gözlerini kısmış. Demek ki doğru yolda ilerliyoruz Mino. Ama daha yolumuz var. Tam o sırada gölün ortasında bir ışık belirmiş. Işık ince uzun bir köprü halini almış. Köprünün sonu göz alabildiğince uzanıyor ve sonunda altın renkli parlak bir mağaraya ulaşıyormuş. Pusula bir kez daha ışıldamış, üzerinde yazılar değişmiş ve yeni bir cümle belirmiş. Son sınav seni bekliyor, Bilgelik Mağarası. Mino tüylerini kabartarak heyecanla bağırmış. Son sınav, bu demek oluyor ki büyük sırrı öğrenmeye çok yaklaştık. Geko usulca gülümsemiş. Evet ama unutma Mino. Bilgelik sadece sorular sormakta değil, kalbimizi de dinlemekte saklı. İki dost köprüden adım adım yürümeye başlamış. Ayaklarının altında su ışıldıyor, üzerlerinde yıldızlar dans ediyormuş. Geko her adımda daha fazla hissediyormuş. Bu sadece bir macera değilmiş. Bu, kendini tanımanın ve bilgiyi yürekte büyütmenin yolculuğuymuş. Geko ve Mino, zaman gölünün üstünden geçen ışıltılı köprüyü geçtikten sonra altın sarısı bir kapıya ulaşmışlar. Bu kapı dev gibiymiş. Üzerinde eski semboller, yaprak motifleri ve parlayan taşlar varmış. Kapının hemen önünde üç farklı geçit yer alıyormuş. Her bir geçidin üstünde bir sembol. Kitap, bilgi yolu, göz, gözlem yolu, kalp, sevgi ve sezgi yolu mor taş gökyüzünde parlayarak konuşmaya başlamış.
Bilgeliğe ulaşmak için hangi kapıyı seçtiğiniz önemlidir. Her kapı başka bir gerçeği gösterir. Mino gözlerini kısmış. Bence göz sembolüyle gidersek her şeyi daha iyi görebiliriz. Geko ise bir an duraksamış. Göz görmek içindir, kitap okumak içindir. Ama kalp, kalp hissetmek içindir. Belki gerçek bilgelik hissettiğimiz yerdedir. Ve hiç tereddüt etmeden kalp sembollü geçidi seçmiş. Mino da ona güvenerek peşinden gitmiş. Geçitten içeri girdiklerinde karşılarına rengarenk bir mağara çıkmış. Duvarlar yıldız tozuyla kaplıymış ve her taşın içinden minik bir ses çıkıyormuş. Dikkatlice dinlediklerinde bu seslerin geçmişte tanıştıkları canlılara ait olduğunu anlamışlar. Bilmece çözen kaplumbağalar, melodili çiçekler, zaman gölünün yankıları. Derken mağaranın merkezine varmışlar. Burada etrafı ışıkla çevrili yaşlı bir ağaç yükseliyormuş. Bu ağaç ormanın en eski varlığıymış. Bilge ağaç dallarını hafifçe sallayıp konuşmuş. Hoş geldiniz Geko ve Mino. Renkli ormanın sırrını öğrenmeye hazırsınız. Ama önce bir soru. Sizce gerçek bilgelik nedir? Mino gözlerini şaşkınlıkla açmış. Soruları biz sormalıydık, değil mi? Geko ise bir an düşünmüş. Sonra içinden gelen sesi dinlemiş ve şöyle demiş. Gerçek bilgelik sadece öğrenmek değil, öğrendiklerimizi başkalarına da anlatmak ve birlikte büyümek demektir. Bilgiyi kalbimizde taşımak ve sevgiyle paylaşmak. O anda bilge ağaçın yaprakları ışıldamış. Mor taş gökyüzünden aşağı inmiş ve yavaşça Geko'nun alnına dokunmuş. Ortalık parlayan tozlarla kaplanmış. Bilge ağaç gururla konuşmuş. Tebrikler Geko, sen artık sadece bilgiyi arayan biri değil, onu taşıyan ve yayan bir bilgesin. Mino heyecanla zıplamış. Geko, sen bilge geyik oldun. Geko tebessüm etmiş. Hayır Mino, biz birlikte öğrendik. Gerçek bilgelik arkadaşlarla birlikte öğrenmenin ve paylaşmanın gücüdür. Mağaranın içinde bir ışık yolu belirmiş. Bu onları renkli ormana geri götürecekmiş. Ama bu kez başka bir farkla artık içlerinde taşıdıkları bilgeliği tüm ormanla paylaşmaya hazırmışlar. Geko ve Mino bilgelik mağarasından ayrıldıklarında renkli orman her zamankinden daha parlak görünüyormuş. Ağaçların yaprakları melodili rüzgarla dans ediyor, kuşlar yeni bir şarkı söylüyormuş sanki.
Bilgiyi paylaş, kalpleri aydınlat. İki arkadaş ormanın ortasına döndüğünde onları bekleyen bir sürprizle karşılaşmışlar. Daha önce tanıştıkları tüm canlılar orada toplanmış. Bilmece kaplumbağalar, müzikli çiçekler, bilge baykuşlar, zaman gölünün sesini taşıyan kuğular. Hepsi Geko ve Mino'yu alkışlıyormuş. Geko utangaç bir gülümsemeyle öne çıkmış. Biz sadece bir ışığın peşinden gittik ama öğrendiğimiz her şey bizi birbirimize daha çok bağladı. Bilgi sadece akılda değil, kalpte de büyür. Mino minik patilerini havaya kaldırıp bağırmış. Herkes öğrenebilir, herkes öğretebilir. Yeter ki merak etsin. O günden sonra Geko, renkli ormanın farklı köşelerine minik bilgi kulübeleri kurmuş. Bu kulübelerde hayvan dostlara kitaplar okumuş, onlara yıldızları göstermiş, rüzgarın yönünü anlatmış. Mino ise çocuk sincaplara doğa oyunları oynatmış, ağaçlara zarar vermeden nasıl yaşanır onu öğretmiş. Ve böylece ormanda bilgi büyümüş, sevgiyle çoğalmış. Çünkü artık herkes biliyormuş. Gerçek bilgelik paylaştıkça ışıldar. Eğer bu masalı beğendiysen kanalıma abone olmayı ve yeni masallardan haberdar olmak için beğen butonuna tıklamayı unutma. Yeni bir masalda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal minik dostum.